Dur ben şu Garfield'ı bir arayayım ya. Oğlum Garf, bu Badegül Karadeniz'e gitmiş. Niye arayıp uyandırmıyorsun?
Ben seni aradım ama sen açmadın ki. Uğraşamam dedin.
Bir daha arasaydın. Neyse neredesin sen şimdi? Gelip bulacağım seni.
İşim var. Meydana gidiyoruz hep beraber.
Hep beraber mi? Kim o hep beraber ya?
Hesap mı vereceğim sana ya? Gelince görürsün.
Ama Garfield'a bak.
Kimdi o Efe? Bayağı ters yaptın.
Ya benim yeni bir tane kız var da. Açmış telefonu bana hesap soruyor. Allah Allah.
Oğlum, kızla öyle konuşulur mu? Düdük.
Kal öyle. Heh. Gel bakalım Şako. Kendini bize bırak, tamam?
Aman aman dikkat yalnız. Zaten çanak çömlek patladı. Kalanını dağıtmayalım. Dikkat edelim.
Gel Şako gel.
Dikkatli.
Bu sert zemine nasıl oturacak oğlum?
İstepneyi al işte.
İstediği alma. Ona nasıl oturayım daha? Hadi.
Tamam oğlum.
Hadi, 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 hadi.
Gel.
Şako bırakıyorum.
O ne öyle?
Yavaş oğlum.
Hassas bölge olduğu için sert zemine oturamıyor. Simit gerekiyor Sefer amca.
Yakıyor bu ya.
Lastik sonuçta bu. Azıcık katlanacaksın. Asfaltta da yakıyorsun ya. Onun gibi düşün.
Neyse. İnsanlık bende kalsın. Çocuklar bekleyin, geliyorum.
Aha. <laughs> Vay vay vay. Geçmiş olsun Şakir. Ha demek dün bu sebepten ötürü gelemedin kız evine. Ya en mutlu gününü kaçırdın yani ha?
Ya yok ya. Böylesine geçerli bir mazeretim olmasa <laughs> neden gelmeyeyim, öyle değil mi?
Sen hiç olmazsa babanı gönderdin, geleneğe uydun. Bazıları neyine güvendiyse.
Geçmiş olsun oğlum.
Allah razı olsun Hacı dedem.
Babanla aranız kesik süt gibi ekşimiş galiba.
Çocuklar alın bunu. Yandı madem buna otursun. Rahat eder. Gül kokulu minder.
Gel Şako gel.
Aman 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 diyeyim. Halim aman diyeyim. Sandalye falan düştü aman aman diyeyim. Dikkat. Gel.
Hazır mısın? Sağ.
Yok yavaş. Hayır hayır.
Tamam mı oğlum?
Baba buyur baba gel. Görme bunları gel gel.
Buyur Hacı Baba gel.
Samsa şu çayları bir tazele ya.